Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Dedeye sahip çıkalım video serisiyle karşınızdayım. Bu video serisinde e, piyasa değeri e, küçük, karlılığı yüksek şirketlerin e, yeri geldiğinde primlenmiş seviyelerden e, vatandaşlara satılabildiğini, bu noktada manipülasyonlara neden olabildiği hakkında biraz daha aydınlatıcı. Bu noktada şirketleri de e, biraz olsun temel ve teknik analizlerine bakarak biraz e, farkındalık yaratmak istiyorum. Çünkü YouTube'da, Twitter'da e, bu noktada çok manipüle olunabilecek e, söylemler olabiliyor. E, birileri çıkıyor, e, yeri geldiğinde BIST yüz e, emekli işidir diyebiliyor maalesef. İşte bunun peşine giden insanlar da e, bu e, hatalara, tabii ki şirketler e, bu kadar manipüle olma e, birçok e, herkesin diline e, düştüğü zaman tabii ki e, bir manipüle olabilir ama yukarıki seviyelerden de bizlere satabilirler. E, buradaki karı kaçırdım ben diye bakılmaması lazım. Çünkü yeri geldiğinde yüksek seviyelerden birçok vatandaşa da e, bu hisseleri e, çakabiliyorlar. Bu noktada dikkat etmek e, zorundayız. Evet, e, ben nelere dikkat edeceğim böyle şirketler taramasında? Hemen bunları bir bakalım. Piyasa değerini bir milyardan aşağı olan şirketler olacak. Yine burada şirketin piyasa defter oranını üçten az olmasını, yani kasasından üç kattan daha fazla primlenmemesi gerekiyor şirketin. Yine öz kaynak karlılığı yüzde ondan fazla olmalı. Kasasını büyütmesini istiyorum. Yıllık performansı ise yine burada yer alıyor. Şirketin iki kattan fazla primlenmemesini de yine önemsemekteyim. E, bu veriler ışığında ratingi de güçlü al, al ve nötr şeklinde olan şirketler listede yer alacak. Zaten çok fazla şirket çıkamıyor bu doğrultuda. Bakalım şöyle, toplamda dokuz tane şirket sadece bu listeye girebildiği ratinglerini de burada görebiliyorsunuz. Teknikte de biraz olsun sinyaller vermeye başlayan şirketler olmuş. Hemen bu şirketleri inceleyelim. G S D Holding yıllıkta şöyle bakarsak yüzde beş virgül seksen sekiz şeklinde, hatta zararda. Bir yıl önce aldığınız hisseyi yüzde beş virgül seksen sekiz daha aşağı seviyede olduğunu görüyoruz. Peki e, bu noktada G S D Holding ile ilgili bir E, bakalım piyasa defter oranına. Şirketin sıfır virgül kırk dörtlük bir piyasa defter ortalaması var. Geçmişinde daha aşağı, bakın şu bölgede bir daha bandının olduğunu görüyoruz. Bu bantta da takılmış bu şirket ama bu bantta şu bölümdeki seviyelerde çok yüksek e, piyasa defter ortalamasına sahip değil bu şirket. Daha yüksek seviyeler de var. Bakın sıfır altmış beşlere çıktığı seviyeler de olmuş birçok kez. Yani ortalama bir piyasa defter ortalamasına sahip bu şirket. F K'sına baktığım zaman asıl bu noktada çok güzel. üç virgül yetmiş dört ile şirket gayet tarihi seviyelerde F K açıkladığını görüyoruz. Yani böyle kazançlılıklar gelirse şirket üç buçuk yılda neredeyse zaten hisse fiyatı kadar para kazanmış oluyor. Yani yatırmış olduğunuz parayı bu şirket kendi faaliyetleriyle kazanmış oluyor. Bu noktanın da bir altını çizelim. G S D Holding'in şöyle günlükte bakın burada E M A yüz kırk dördünü görüyorsunuz. Buradan nasıl direnç görmüş. Tekrar buluttan bu sefer girememiş ve bu sefer ikisini beraber kırdığı bir dönem içerisindeki önemli bir rally gelebilir. Geçmişinde böyle ralliler gelebilmiş. Al sinyali de var burada hazır, gayet güzel. Şu anda süreci pozitif olarak ilerliyor. Burada e, amaç indikatöründe de görüyorsunuz gayet güzel bir üst banda atmış aşağı yukarı üç Ağustos'tan beri neredeyse şirket aslında bu noktada e, pozitif göstermiş amaç indikatörü.
E, şu anda işler yolunda görünüyor G S D Holding için. Tabii stop loss için ise bir sıfır birler gibi şuradaki E M A'yı takip edersiniz. Bu tabii ki değer değişecektir. Biraz bu şekilde yukarı çıkacaktır. Takibi gerekir. Hemen devam edelim diğer şirket ile. Çemaş'a. Çemaş'a bakıyorum. Çemaş'ın e, piyasa defter ortalamasına şöyle bir bakalım. Şirketin bakın bir seviyelerde bir sıfır dokuz piyasa defter ortalaması var ki şirketin geçmişinde on altılar yirmilere kadar çıktı. Burada hatta manipüle oldu diyebiliriz. Piyasa defter ortalamaları olmuş. Bakın şurada ortalama üçlerde gibi neredeyse piyasa defter ortalamaları bir gelmiş. Şu anda tarihi dip seviyelerde piyasa defter ortalaması var bu şirketin. F K'sına baktığım zaman ise F K'sı yedi altmış bir ile güzel bir on bandı içerisinde gayet güzel seviyelerde. Daha yüksek F K'ları da varmış bu şirketin. E, gayet bu noktada güzel F K'ya da sahip. E, Çemaş peki günlükteki rallisi ne durumda? Ona bir bakalım. Bir süreç başlamış mı? Onu da görmek lazım. Şöyle bakalım. Şirket e, şu anda bakın burada hareketli ortalamasının e, üstüne atma geri gelmiş. Şu anda tekrar test edecek. Sat sinyali var. Daha süreç şu anda pozitif değil maalesef. Daha erken burada hareketli ortalamayı kesmesi lazım. Yani bir otuz bir, bir otuzlar gibi seviyelerin üstüne atması gerekmekte. Hemen devam ediyorum. E, üçüncü şirket Çuhadaroğlu e, Metal. E, yıllıkta yüzde yirmi dokuz virgül elli ikilik bir yükseliş olmuş şirkette. Piyasa defter ortalamasına bakalım. iki otuz yedi. Şirketin e, üç kırklara yakın seviyelere de e, geldiği dönemler olmuş. Aslında e, ortalama bir piyasa defter ortalamasına sahip olmuş. Fena değil. E, F K seviyesi ise sekiz otuz bir ile gayet güzel ki şirketin genelde çok daha yüksek F K seviyeleri varmış. Karlılık da güzel gelmiş e, bu noktada Çuhadaroğlu'nda. Şöyle bakalım teknikte durumlar nasıl? Hareketli ortalamasının üzerinde e, al sinyali de gelmiş. İşler bu noktada Çuhadaroğlu için pozitif olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki yine e, E M A'nın takip edilmesi lazım. yedi yirmi yedilerin altına atmaması gerekmekte e, Çuhadaroğlu için. Hemen devam edelim e, diğer şirket ile. G S D Denizcilik var. G S D Denizcilik'in şöyle bakalım piyasa defter ortalamasına. Şirketin bakın şöyle bir piyasa defter ortalaması aşağı döndü. Giden bir neredeyse bir kanal şeklinde düşen bir piyasa defter ortalaması var. E, şirketin gayet geçmişine göre güzel piyasa defter ortalamasına sahip olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle F K'larına bakalım. F K'sı on birde bir on bandına yakın seviyede. E, fena değil. E, G S D Denizcilik'in karlılığı da. Şöyle bakalım günlükte durumlar nasıl? Bir sinyal veriyor mu G S D? Buradan bir al sinyali gelmiş ama bakın buluta nasıl girememiş. Öncelikle şu bulutu bir kesmesi lazım. Yani iki doksan üçlerin üzerine atması gerekiyor ki bir rally için beklenti olabilsin. Ee, şöyle bakalım amaç indikatörüne. Bak, şu tarihten itibaren pozitif sinyallerde e, en neti şuradan yirmi Ağustos. Bakın Bollinger Bandı'nın da üstüne attığı bir yerden e, yirmi Ağustos'tan itibaren şöyle de bakalım yirmi Ağustos ne zamana geliyor. Şu bölümden itibaren aslında bir rally e, o alttaki indikatör vermiş. E, fakat e, ben asıl e, gerçek değerin burada iki doksan üçlerin üzerine atmasının daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum G S D e, Denizcilik için. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Orge'ye bakalım.
Evet, Orge'de durumlar nasıl? Bakın Orge'de bir al sinyali gelmiş. Buluttan çıkamayıp geri dönüyor. Hareketli ortalamasından bir destek görebilir. Şu anda bir rally başlayamamış durumda. Piyasa defter ortalamaları bir seksen altı ki geçmişinde şöyle bakalım iki elli altıları da görmüş şirket. F K'sına bakmak istiyorum. F K'sı gayet güzel. sekizlerde e, çok yüksek F K'ların olduğu dönemler var. E, bu noktada yine güzel görünüyor şirketin e, fiyat kazanç ortalaması. Ben e, buradaki tepkisini takip ederim. E, altı sıfır altı görülüyor. altı sıfır altıdan tekrar yukarı atarsa asıl bir de bulutu geçtiğinde şurada altı otuz yedileri asıl rally için bir beklenti içerisinde olabilirim. Bakın al sinyali ne kadar güzel gelmiş. Şurayı kazandırıyor. Daha önceki bakın şurada satı korunmuş. Buradan şu şekilde bir kar verilmiş. Buradan yine güzel bir kar daha gelmiş. E, Orge'den. Şimdi de güzel bir rally durumu var. Tabii ki burada bir destek tekrar böyle yukarı yön yapabilir e, görüntüsünde. Bakalım şuradan da e, amaç indikatöründe durumlar nasıl? Bakın e, üst bantta olduğu şu bölüm hala üst bantta olduğu seviye. Şu anda da üst banttan hala çıkmış. M A C D negatif sinyal vermiş. Fakat Bollinger bandında hala üst tarafta. E, ben de e, tam olarak altı sıfır altı, altı sıfır sekizlerden bir destek gelebileceğini düşünüyorum. E, Orge Enerji için. Hemen devam edelim. Gentaş, Genel Metal. E, onda durumlar nasılmış? Rating'i bakalım. Özür dilerim. E, piyasa defter ortalaması ikilerde. Bakın burada e, üç yirmilerden gelmiş. Şöyle bir düşüşü var piyasa defter ortalamasının aşağı yukarı. Bu kanalda düşen bir kanal içerisinde devam eden bir piyasa defter ortalaması var bu şirketin. E, ne olur? E, bir yerden sonra kırılırsa yine ralliler beklenebilir şirkette. E, şu anda ise bakın hareketli ortalama ve bulutunun altında. Ne zaman buradan bir buluta girip daha sonrasında da böyle hareketli ortalamada kesilirse çok güzel bir rally gelebilir. Bakın şirkette ne kadar güzel ralliler gelmiş zamanında. Şuralara bakalım. Şurayı gelmiş. Çok güzel vermiş. Şuradan güzel kazanç gelmiş. E, Has indikatöründen. Bakın burada da güzel kazançlılık var. Gayet güzel kazançlılıklar var. Yatı, yeter ki sabırlı yatırımcı olunabilsin. E, bir hatırlatmada da bulunayım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz çok çok önemli. Destekleriniz. E, şöyle bakalım e, Karsu'ya da. E, Karsu'da bakın çok ciddi bir düşüş. E, yirmi dört liralardan dokuz küsürlere gelmiş ki daha hareketli ortalamayı kırmadı. Kırmaya yakın. Hareketli ortalamayı kırması gerekmekte. dokuz kırk beşlerin üzerinde kapanış yaparsa bir rally beklenebilir e, Krtek için. Şöyle bakalım şirketin piyasa defter ortalamaları nerelerden gelmiş? beş küsürlerden iki on altılara gelmiş şirketin. Gayet güzel. Geçmişinde daha düşük piyasa defter ortalamaları var şirketin ama F K'sı da on bir olması nedeniyle de e, gayet e, güzel e, açıkçası. Ben e, o piyasa defter ortalamalarında fena görmüyorum. E, yeter ki rally versin. E, bu noktada takibe değer görebilirim e, şirketi. Evet, son olarak da e, o iki şirket varmış. Arsan'a bakalım öncelikle. Arsan'da durumlar nasıl? Arsan'da e, bir yirmi üçlük bir piyasa defter ortalaması var. Geçmişine göre bir bakalım. Geçmişinde bu seviyelerden çok daha yukarı seviyeler var buralarda. Piyasa defter anlamında.
E, güzel. bir yirmi üç piyasa defter ortalaması güzel. F K'sı daha da güzel. dört altmış beş çok güzel bir F K oranına sahip bu şirket. E, bu yönleriyle Arsan güzel. Şöyle bakalım ratingde işler nasıl gidiyor. E, bu noktada da şirket bakın al sinyali gelmiş. Düşen trend kırıldıktan sonra buluttan çıkmaya çalışıyor. Üst bandından, span A'sından bir direnç görmüş. E, aslında yolunda bulutu da bir terk ettiğinde şöyle bakalım. E, dört seksen beşlerin üzerinde kaldığı sürece de artık e, bir rally görüntüsü olabilir Arsan içinde. Takibe değer duruyor. Bu al sinyali de güçlü. Bakın şöyle kazançlılık yazmış durumda. Daha önce burayı yazmış. Bu şekilde güzel kazançlılıklar yazılmış e, Arsan içinde. Evet, e, son olarak da e, bakalım Avrasya gayrimenkul e, var. Avrasya'da durumlar nasıl? bir otuz dokuz piyasa defter ortalaması var. Çok daha yukarıda olduğu piyasa defter ortalamaların yüksek olduğu günler olmuş. Bakın üç küsürlerden şöyle gelmiş. Sanki burada şirket bir çanak yapıyor. Buradan bir kulp gelip e, belki de bir rally verecek. E, bakalım çok özür. F K'sına. F K'sı da gayet güzel. altı yetmiş üç ile çok güzel F K'ya da sahip bu şirket. E, dediğim gibi şuradan e, bulutta da bakın buluttan da sıyrılmış durumda. Bu şirkette bir rally görüntüsü var. Şu anda al sinyali güçlü, hareketli ortalama kırılmış, bulutun üstüne çıkılmış e, görüntü e, pozitif durumda Avrasya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. E, videoda şu dokuz tane şirketi incelemiş olduk. Olabildiğince riski bölerek yatırım yapmanızı tavsiye etmekteyim. E, piyasa değeri küçük şirketlerde daha sığ işlemler olabiliyor. Bu nedenden dolayı da çok manipüle edilebilir. E, tahtası güçlü yatırımcılar tarafından e, yönetilebiliyor bu şirketler. O yüzden çok sabırlı bir yatırım anlayışına sahip olmanız lazım. Herkesin bu piyasa değeri düşük şirketlerde e, yatırım yapması uygun olmayabilir. Çok daha volatil hareketler gelebilir. Bu da heyecanlara neden olabiliyor. Bu noktada e, sabırlı bir yanınız varsa, bu noktada kendinizi geliştiriyorsanız e, bu şekilde karlılığı olan, e, de, piyasa değeri daha düşük olan şirketlerden risk e, ufak da olsa alınabilir olarak düşünüyorum. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.